Herkese merhabalar.
Dedim eee, ya biz gitmek zorundayız yani.
Bugün hangi jelibon zehirli
Yarın
Yani haber verelim
oynayacağız?
başvuru yapar mıyız sizce?
dedim.
Annemle birlikte oynayacağız.
Ha, annem dedi ki, dedi oğlum dedi iyiyim dedi, gelmene dedi gerek yok.
Annem e, görünmek istemediği için
Oteldeyken bunu söyledi.
Siz ama çıkmış oldunuz.
annem size mesela bu diyorum,
Çıktım çünkü aklım annemdeydi.
Evet.
bu olacak diyecek.
Yani çünkü annemin iyi olmasını istiyorum. Bir annem babam da
Tamam, şimdi baş.
Hadi ye kızım.
benim yani.
Ha?
Ye.
Sonra ne yaptınız?
Nasıl? Annemin yanına gittim.
İlk baş sen.
Gece saat üçe dörde kadar
Bu mu zehirli?
Ha değil.
uyumadık.
Hmm.
Bu mu zehirli?
Yani annemin yanındaydık.
Ben de farklı duydum. Hep üç dörtlere kadar yayınlar falan yapmış diye duydum ben.
Sosyal
Bu
Evet, ya siz de
medyada.
mu zehirli?
yayınlarda zaten.
Öyle bir şeyler duydum ama
Tam bu telefon da
Bu mu zehirli?
Aa.
geldi herhalde. O sırada telefon geldi de bir şey yaptı.
Hı hı.
Hayır bak
kızım sen bunları araştır.
Allah'ın
babam da
Haber
dediği
yayındaydı.
Sen dürüst ol.
olsun.
Sana demedim mi?
Senin ağzından hayatta yalan çıkmaz.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Sen dürüst bir kızsın.
Zehirli mi?
Her yaşlı insanın
Aha.
Sen savunma.
sağlığı şey yap.
Zehirli.
Evet.
Ya niye haber
O
Ha.
vereyim?
yalancının gözünde
<laughs>
Sen
oynama
Ben annemin...
kazandın.
Ve arkadaşlar kazanan
İhtiyacı var.
Ya tabii ki de öyle.
Bitti.
Anne
Kazanan.
kazanan ben oldum.
şartı da anne seviyor.
Yayınlar böyle devam edecek mi?
Ve
Ya bu sadece bu
Ya tabii ki de böyle devam değil Esra abla.
anneciğim bilmiyorum,
Sadece
günlük oldu bu
kazanan ben
ben normalde
sadece.
oldum.
tek yayın yapıyorum.
Bu videonun birincisi benim.
Ama bu süre zarfında da eşim bile yanımda olmak istedi.
Ha, e, videonun, videomuzun sonuna
Hediye aldınız mı, topladınız mı? Orada biliyorsunuz bir para
Yani Esra abla tabii
geldik.
kazanma durumu var.
orada Allah razı olsun yani orada gönderenler zaten gönderdi üç beş kuruş yani.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Öyle hediye.
Hoşçakalın.
üç beş kuruş.